Abidin Dino'nun belgesel gösterimini yapacağız. Ben de ki eserlerinin bir kısmını artık replikalarını gidireceğim. Ve onu saygıyla anacağız onun için Hanım'ı. O bir filozof, o bir ressam, o bir heykeltıraş, o bir evrensel insan. Basit bir şey söyleyeyim. Onun dünyadaki e, eserlerini bir araya getirmek için küçük bir yolculuk yaptım. Bir düş geçkiniyim. Ama başına koymayı unuttum. Meraklı. Çünkü bir özelliğim koymuş benim meraklı olmam. Dört buçuk yaşından yani her şeyi merak etmişim. Ben bu tarafı sanatkar, sanatçı tanımlamaları için bir araç olarak kullanmadım. Ama e, sanat kaygım tabii ki ileri yaşlarda belirdi. E, dünya insanıyız. Yaşadığımız coğrafya çok ama çok zengin. Çok zengin. E, coğrafya kader mi değil mi? kader olmaması için akıl, vicdan, bilim ve hukuk bunlar eğer olursa kader olmaktan çıkar. Dünyada yaşanmışlardan ders edilsek da olumsuz yaşanmışlar bizim ülkeye gelmez. İş infazına tanık olun. İstemediğimiz, istemediğimiz bir insanla yollarımız geçebiliyor. Çok farklı savaşlarda bir tanıyorum. Yani ölmek çok böyle ramak kaldığım anlarım oldu. Pardon, futbol hariç. Her şeyi inceledim. Eee büyük derece ışık gördüğüm küçük bir ışık bile olsa o insanları takip edeyim. Kendi resine gitsem hakikaten 40 yıllık dostumuşum ve her gün berabermişim diye bizi kendilerinden gören insanlara karşılaşıyorsunuz. Ben yani görevim bilgi taşımak, kaynağından bilgi almak, bunu belgeye dönüştürmek ihtiyaç isteyenlere vermek. Bütün bunları yaparken Aldığım has inanılmaz. Erkek egemen topluma ya da onların dayatmasına biraz baş kaldıran kadın karakterler olsun istedim. Aslında karakter de dediğim gibi bana benzediği için benimsedim hani kendim gibiydi. O yüzden çok zorlanmadım yani. Kendim gibi nasılsa öyleydi. Yani aslında benim yaşadığım hayat da daha uzak bir karakterdi diyebilirim yani Şükran hani belki tamam bazı kişilik özellikleri olarak çok az da olsa benziyor olabilir ama yani uzaktı aslında genel olarak. Hani biraz daha gözlemler üzerine devam etti diyebilirim. Yani yakın arkadaşlarım, akrabalarımız onların gözlemlerine göre oldu. Yani ona göre kendimizi yorumlamaya çalıştık. Evet. Yani, umur merkezi de beğenmiştir. Dün bir tür temas var benim için. Arkadaş bir yani, paranoya, hatta e, belki hafta olmuşluk, yani, az sonra da olmuş, olmuşu, Yılmaz'ın da kendi bencilliği altında hafta olması. Yani, aslında bunların altında yatan neden, aslında bir erkeklik, yani erkek savaşı aslında.